Ənəmnə Məkkə və Mina, ənəmnə Zəmzəmu Səfa. Məkkə və Minanın oğluyam ben, Zəmzəm və Səfanın oğluyam ben. Bəh, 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 bəh. Tez-tez gedim da. Ben abasının ətəyində Həcərül Əsvədi taşıyaraq yerinə qoyanın oğluyam, Peyğəmbəri buyurur. O dəvada. Hər bir cümləsinə ayət, hədis və tarixdir. Tək-tək. Ben təvaf və sayı hər kəsdən daha üstün yapanın oğluyam, Resulullah tanıdır. Ben haccı ən üstün edənin oğluyam. Ben Buraka binib göylərə mirac edənin oğluyam. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Peyğəmbərim, ben gecələyin Məscidül Haramdan Məscid-i Aksaya, oradan miraca gedənin oğluyam. Ben Cəbraillə geçəmədiyi Sidratul Muntahada yürüyənin oğluyam. Miraçda Cəbrail dedi, buradan o tarafa gəlsəm, bir parmak boğumu kadar dedi, ya Resulallah ilerlesem helak olurum. Sidratul Muntaha. Ben hakkında yaklaştı, yakınlaştı 2 ay kadar veya daha az ayet-i kerime Necm suresinde, ama bu ne yakınlığıdır? Ben onun oğluyam Miraç'ta. Ben Allah'a çok yakınlaşanın oğluyam. Ben gökte meleklerin onunla birlikte namaz kılanın oğluyam. Ben Allah'ın dilediği kendisine vahyedilenin oğluyum. Ben Muhammed Mustafa Aliyyel Murtaza'nın oğluyum. Ben Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye ve kelime-i tevhidi ikrar ettirinceye kadar savaşanın oğluyum. Ben Resulullah'ın huzurunda iki kılıçla savaşanın, düşmanın iki mızrakla vuranın, iki kere hicret edenin, iki kere biat edenin, Bedir'in, Hüney'nin, kafirle vuruşanın, göz ucuyla bakıncaya kadar bile Allah'a şirk koşmayanın oğluyum. Allahu Ekber. Ben müminlerinin salihi. Sureyi hangi sure? Tahrim. Ve eğer sizi boşasa bilin ki Allah onun arkasındadır. Melekler efendim ve müminlerin salihi de. Ve en sabırlısının, peygamberin ehli beytinin en üstün namaz kılanının oğluyum. Alemlerin Rabbinin Resulü Yasin-i Muhammed'in soyundan olan, gecelerini ibadetle geçirenlerin en üstününün oğluyum. Ben Cebrail'le güçlendirilen Mikail'le yardım görenin oğluyum. Ben Müslümanların haremini koruyanın Nakisin. Nakisin kimdir?
Cəməl əhli. Qasitin kimdir? Muaviyə və əhli, efendim Sıffın əhli. Və Marikin, yani xaricilərlə savaşanın oğluyum. Ben o hizipləri Həndək müharibəsində yenənin oğluyum. Müslümanları yok etmek amacıyla gelen hizipləri dağıtanın oğluyum. Ben Qureyş'in en üstününün oğluyum. Ben Allah ve Peygamberin davetini ilk icabet eden ilkinin oğluyum. Ben imanda herkesten öne geçenin, saldırınca düşmanlara en önde olanın, müşriklerin belini kıranın oğluyum. Ben Allah'ın münafıklar için karar kıldığı oklarında bir ak musibet mesafelerde kişinin oğluyum. Allah kullarının hikmeti dilinde Allah'ın dinine yardım edenin oğluyum. Onun emrinin, velisinin, Allah'ın hikmet bostanını ve ilahi ilmini taşıyanın oğluyum. O delikanlı, yiğit, cavan, mert, cömert, güzel yüzlü, hayırların tamamının efendisi, büyük yüce Allah'ın isteklerine razı olan, önder, sabırlı, daim oruçlu, her türlü kirlik ve paklıktan temiz, o düşmanların neslinin kökünü kazımış, küfür topluluklarının omurgasını kırmış, o sabit ve bir güçlü bir kale gibi sağlam, dayanıklı bir irade, yıkılmaz bir azım, mızraklarla savaşta birbirine çarpıp karıştığında onları bir değirmen gibi ufalayan, un ufak eden ve rüzgara savurduğu cesur bir aslan gibi, o Hicaz'ın aslanı, o Irak'ın efendisi ve büyüğü, Mekke'nin medeni, hıffi, ugabi, bedri, uhidi, şeceri, muhacirinin oğluyum ben. Evet, tüm bu sıfatlara sahip dedem Ali ibn Ebi Talib'dir. Ben Ali ibn Ebi Talib'in oğluyum. Ben Ali el-Murteza'nın, Muhammed Mustafa'nın, Fatıma Zehra'nın, Hadicetül Kubra'nın, Sadrul Muntaha'nın, Tuba ağacının oğluyum. İki soy var Kur'an'da, bir şecere-i Tuba, yüce soy ağacı temizlenmiş, bize şecere-i mel'une, lanetlenmiş soy ağacı. Lanetlenmiş soy ağacı Ehl-i Beyt'in düşmanlarının soyu. Ben Hüseyin İbni Ali İbni Ebi Talib'in oğluyum. Ben malı yağmalanmış, başladı Mersiye'ye. Ben malı yağmalanmış, ailesi esir edip buraya getirilmiş adamın oğluyum. Ben Fırat kenarında şehit edilip susuz, kimsenin kanını dökmediği halde, boynundan kimsenin hakkı bulunmadığı halde öldürdüler, onun oğluyum. Ben kendi kanına bulanmışın oğluyum. Ben kanını son damlasına kadar Rabbi uğruna verip al kanlara boyanan o eşsiz yiğidin oğluyum. Ben mateminde meleklerin ağladığı kişinin oğluyum. İmam Zeynel Abidin dilinden mateminde meleklerin.
Ben kuşların mateminde hıçkırarak ağladığı kişinin oğluyum. Kuşların. İmam Zeynel Abidin bu sözleri saydı.